Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, bugün inşallah dersimizi Mesnevi Nuriye'den okuyacağız. Dersimizin başlığı Şükrün kazası nasıl olur? Mesnevi Nuriye'de geçen bir ilemde bu ifade kullanılıyor Bediüzzaman Hazretleri tarafından. Bu çerçevede dört tane çok kısa ilem birbiriyle ilgili olan onları okuyup inşallah dersimizi yapmış olacağız. Dediğim gibi çok kısa kısa ilemler ama şükür noktasında gaflet ettiğimiz önemli hususları ifade eden önemli gördüğüm ilemler. İnşallah şükür noktasında hata ettiğimiz, zaman zaman gaflet ettiğimiz hususları buradan okumuş olacağız. Öncelikle Zeylül Habbe'de, Mesnevi'de Zeylül Habbe kısmında olan bir ilemle başlamak istiyorum. Evet, İlem eyyühel aziz. Cenab-ı Hak seni ademden vücuda ve vücudun pek çok eşkal ve vaziyetlerinden en yükseği Müslim sıfatıyla insan suretine getirmiştir. Evet, Cenab-ı Hak bizi öncelikle adem karanlıklarından, yokluk karanlıklarından vücuda çıkararak büyük bir nimete mazhar etti. Arkasından o vücudun da kazandığı vaziyetler, şekiller, tavırlar, o vücut süresi içerisinde türlü türlü nimetlerle bizi bu dünya misafirhanesinde ağırlıyor. Ve bu vaziyetler içerisinde de en yükseği Müslim sıfatıyla insan suretine getirmiştir. Yani biz taş olmadık, ağaç olmadık, maden olmadık. İnsan olduk ve Müslim sıfatıyla insan olduk. Bu yokluk karanlığından çıktıktan sonra mebdi hareketin ile son aldığın suret arasındaki müteaddit vaziyetlerin, menzillerin ve etvar ve ahvalin, tavırların, girdiğin haller, her birisi sana ait nimetler defterine kaydedilmiştir. Bu önemli bir ifade. Yani hepimize ait bir nimet defterinin olduğunu görüyoruz. Ta yokluktan varlığa çıkmakla başlayan ve daha sonrasında mazhar olduğumuz bütün nimetler bu deftere kaydedilmiştir.
Bunları biz yaşadık. Bu yaşadığımız, başımıza gelen, tattığımız nimetleri ifade ediyor. Bu itibarla senin geçirmiş olduğun zaman şeridine elmas gibi nimetler dizilmiş, tam bir gerdanlık veya nimetlerin envaına bir fihriste şeklini veriyor. Yani insanın mazhar olduğu nimetler aslında çok güzel bir teşbih yapılmış. Bir gerdanlık gibi, böyle inci tanelerinden oluşan bir gerdanlık gibi insanın boynuna takılmış. Binaenaleyh geçirmiş olduğun vücudun her menzilinde ve vaziyetinde ve etvarında, ahvalinde nasıl bu nimete vasıl oldun, ne ile müstahak oldun ve şükründe bulundun mu diye suale çekileceksin. Aslında dersimizin başlığıyla da en ilgili olan kısım bu sualler. Çoğu zaman da sormayı unuttuğumuz, farkındalığını da çok yaşamadığımız sualler. Madem bu nimetler bize geldi, tattık, o nimetlere mazhar olduk. Bu vücut süresi içerisinde başımıza gelen bu nimetler için şunları sormamız gerekiyor aslında kendimize. Nasıl bu nimete vasıl oldun? Ne ile müstahak oldun? Ve şükründe bulundun mu? Yani ne yaptık da ne karşılığında bu nimetler bize verildi? Bunlardan suale çekileceksin. Çünkü vuku'a gelen haller suale tabidir. Ama imkanda kalıp vuku'a gelmeyen şeyler suale tabi değildir. Tattığımız nimetler, o nimetler defterine kaydedilmiş olan, boynumuza inci gerdanlık gibi dizilmiş o nimetler, vuku'a geldiği için bunlar suale tabidir ve bunlardan sual edileceğiz. Fakat imkanda kalıp vuku'a gelmeyen şeyler suale tabi değildir. Geçirmiş olduğun ahval vukuattır. Gelecek ahvalin ademdir. Vücut mesuldür, adem ise mesul değildir. Öyleyse mazide şükrünü eda etmediğin nimetlerin şükrünü kaza etmek lazımdır. Yani buradaki geçirmiş olduğun ahval vukuattır. Başımıza gelen bütün o nimetler için sual edileceğimiz bir hakikat. Ama insanoğlu genelde hep imkanat peşinde, elinde olmayan, şu an adem olan nimetlerin peşinde koştuğu için ona nispeten vukuatın, yani bizatihi yaşadığı, başına gelen nimetlerin farkında olmuyor çoğu zaman. Ve yukarıda sorduğu 3 tane soruyu da sormuyor kendine. Yani bu kadar çok nimete mazhar oldum.
Bunları ne ile kazandım, ne ile müstahak oldum, şükründe bulundum mu? Bu soruların peşinde olmaktan ziyade eline geçmemiş, adem nev'inden şu an onun için yok hükmünde olan nimetlerin peşinde koşup çoğu zaman şükürsüzlük ediyoruz. Mevcut hali hazırda yaşadığımız nimetlere. O yüzden diyor ki, mazide şükrünü eda etmediğin nimetlerin şükrünü kaza etmek lazımdır. Namazın kazasını biliyoruz, orucun kazasını biliyoruz. Peki şükrünü eda etmediğimiz nimetlerin kazasını nasıl yapacağız? Zaten bu ilemin içerisinde sorduğu sualler aslında o şükrün kazasını ifade ediyor. Yani bir insan bu farkındalığa erişirse, başına gelmiş nimetlerin karşılıksız, aslında kendi çabasıyla olmadığını idrak ederse, bu farkındalık ile hayata, başına gelen şeylere bakarsa, bir nevi manevi olarak şükrünü kaza etmiş oluyor. Dolayısıyla bu sualleri her vakit kendimize sormak durumundayız ki o manevi olarak şükrün kazasını etmiş olalım. Bununla ilgili olarak aslında ilave okuyacağım ilemler nerelerde hata ettiğimizi gösteriyor aslında. Mazide nelerin şükrünü eda etmiyoruz çoğunlukla. Ona ilişkin bir ilem var. Bu da Şule'de. Oradaki problem de şu, genellikle hani biraz önce okuduğum yerde vukuatı bırakıp imkanat peşinde koşuyoruz ve şükür noktasında gaflet ediyoruz. Bu ilemde okuyacağımız kısım da nimetlerin niteliğiyle ilgili bir gafletimizi ifade edecek. Şöyle, sem, basar, hava, su gibi umumi nimetler daha ehemmiyetli, daha kıymetli olduklarına nazaran hususi, şahsi nimetlerden kat kat fazla şükre istihkak ve liyakatları vardır. Burada bir kere şu noktanın altını çiziyor. Yani duymak, görmek, hava, su gibi herkesin hissedar olduğu, herkesin mazhar olduğu umumi nimetler diyor ki aslında hususi nimetlerden daha ehemmiyetli, daha kıymetli oldukları için şahsi nimetlerden daha çok şükre layıklar. Biz bu ilemde ifade edileceği üzere aslında Umumi nimetleri pek hatırımıza getirmiyoruz. Hususi nimetler, yani kişisel olarak diğer insanlardan farklı olarak bir nimete kavuştu isek onu nimet gibi kabul ediyoruz ve görüyoruz. Halbuki durum öyle değil. Onu izah edecek. Binaenaleyh o gibi umumi nimetlere karşı nankörlük edip şükran etmemek en büyük küfran nimet sayılır. Hal bu merkezdeyken bazı insanlar şahıslarına ait hususi nimetlere karşı Allah'a şükrederlerse de malına şükrediyor, evladına şükrediyor, başarısına şükrediyor. Bunları yapıyor. Yapsa bile şu umumi nimetler onlara şumulü yokmuş gibi fikirlerine bile gelmiyor. Yani güneş sanki onun için doğmuyormuş gibi, yağmur onun için yağmıyormuş gibi, toprak onun için çalışmıyormuş gibi. Bu umumi nimetler sanki onları kast etmiyormuş gibi fikirlerine bile gelmiyor. Halbuki durum böyle değil. En büyük nimet am ve daimi olan nimetlerdir. Yani umumi ve daimi olan nimetler aslında en büyük nimetlerdir. İnsanın burada bir vartasını ifade ediyor. Biz kendimize gelen nimetleri, hususi nimetleri daha kıymetli nimetler olarak görüyoruz. Umumi nimetleri herkes istifade ediyor diye ve sanki biz kastedilmemişiz gibi o nimetlerde şükür etmek aklımıza bile gelmiyor çoğu zaman. Halbuki en büyük nimet am ve daimi olan nimetlerdir. Umumiyet kemali ehemmiyete delil olduğu gibi devam da ulviyet ve kıymete delalet eder. Niye ehemmiyetli umumi nimetler? Çünkü şöyle bir örnek vereyim. Örneğin sağlık hizmeti çok önemli bir şey değil mi herkes için? Bu sağlık hizmeti ehemmiyetine binaen umumi olarak bütün yurt çapında verilir. İşte illerde verilir, ilçelerde verilir, her yerde hastane yapılır. Çünkü onun ehemmiyeti çok fazladır. Ve devamlı olarak verilmek zorundadır. Devamlı ve umumi olarak ehemmiyetine binaen sağlık hizmeti her yerde verilir. Fakat bazı hizmetler, örneğin bir spor hizmeti veya bir sanat hizmeti, onun kadar ehemmiyetli olmadığı için belli yerlerde, belli vakitlerde verilir. Buradan anlıyoruz ki bir şeyin umumi olması ve devamlı olması onun kıymetsizliğini ifade etmiyor. Bilakis aslında onun daha kıymetli ve önemli olduğunu gösteriyor. Fakat dediğim gibi burada biz çoğu zaman o hususi nimetlere şükretsek bile umumi nimetleri unutuyoruz. Bunun altında da şöyle bir psikoloji var aslında. Onu da başka bir ilemde ifade ediyor Üstad Hazretleri. O da şu: İ'lem eyyühe'l-aziz, diğer ilemin tamamlayıcısı olması açısından önemli. Bir nimetin umumi ve herkese şamil olması kıymetinin azlığına ve ehemmiyetsizliğine delalet etmez. Şöyle bir bilinçaltıyla herkeste olduğu için onun kıymetsizliği gibi bir sonuca varıyoruz. Aslında çok büyük bir hatayı ifade ediyor bu hükmümüz. Herkeste var. Dolayısıyla bu kıymetsiz gibi çok yüzeysel bir bakış açısıyla bakıyoruz çoğu nimete. Demek ki bir nimetin umumi ve herkese şamil olması kıymetinin azlığına ve ehemmiyetsizliğine delalet etmez. Ve o nimetin bir kasıt ve iradeden gelmesine emare olmaz. Bir örnek veriyor, çok güzel. Mesela göz nimetinin bütün hayvanlarda bulunması senin göze olan şiddeti ihtiyacını tahfif etmediği gibi, hafifleştirmediği gibi gözün kıymetini tenkis etmeye de sebep olmaz. Yani herkeste göz var diye göz kıymetsiz bir şey mi? Hayır. Herkes güneşten istifade ediyor diye güneş kıymetsiz bir şey mi? Değil. Dolayısıyla buradaki bakış açımızı tamamen değiştirmemiz gerekiyor. Herkese o nimet gidiyor diye o nimet kıymetsiz değil. Bilakis demin okuduğum ilemle birleştirdiğimizde onun herkesi kapsıyor olması, umumi olması ve devamlı olması o nimetlerin daha kıymetli olduğunu ifade ediyor ve şükrü gerektiriyor. Ve keza hususi ve tek bir nimetin tesadüfi mümkün olsa bile, bu da enteresan bir nokta. Yani burada da aslında Cenab-ı Hakk'ın varlığı ile ilgili bir delil olarak da bunu ifade edebiliriz. Yani bir nimetin varlığı tesadüfe hamledilebilir. Fakat umumi bir nimet behemhal bir mün'imin eseri kast ve iradesidir. Şunu şöyle örneklendiriyorum. Köşe başında yolda gidiyorsunuz, köşe başında bir para buldunuz. Bu tesadüf olabilir. Birisi düşürmüştür. Fakat o yoldan geçen herkes o köşe başında bir para buluyorsa bu aslında oraya birinin para bıraktığı manasına gelir. Aynen onun gibi. Tek bir nimet tesadüfe hamledilebilir. Fakat umumi ve herkesin istifade ettiği nimetler aslında bunun bir mün'imin eseri, kastı ve iradesi olduğu noktasında bir delil teşkil ettiğini de ifade ediyor. Son bir ilemle de yine hata ettiğimiz noktalardan birisini söyleyerek dersimizi tamamlıyor olacağız. O da şu, umumi nimetleri yine değerlendirirken yaptığımız bir hata. Onu da şuradan okuyalım.
Evet, bu da zerre kısmındaki bir ilem. Umumi olan bir inam ile inayet-i şahsiye arasında münafat yok. Yani umumi bir nimetlendirme ile şahsi bir inayet arasında münafat, zıtlık yok. Ne demek bu? Mesela bir ziyafete yapılan umumi bir davet altında şahıslar da davet edilmiş olur. Siz bir davet veriyorsunuz, bir mahalledeki, bir köydeki herkesi davet ediyorsunuz. Böyle yapmakla aslında o mahalledeki, köydeki her bir ferdi davet etmiş olursunuz. Şahıslar da davet edilmiş olur. Yani bu ziyafet umumi olduğundan davet umumiyette kalır. Şahıslar nazara alınmıyor denilemez. Herkese giden bir davet mesajında kendisine de gelen bir kişi, ya benim ismim burada yok, ben nazara alınmıyorum diyemez. Çünkü davet kendisine de gitmiştir. Şimdi bunu nereye bağlıyoruz? Binaenaleyh Allah'ın nimetleri vakıf malı veya nehir suyu gibi umumi olup inamında şahıslar kastedilmemiş değildir. Ancak o umumiyette hususiyet de maksuttur. Güneşin doğmasından sen de kastediliyorsun, sen de irade ediliyorsun. Yağmurun yağmasından sen de irade ediliyorsun. Bütün o havanın vazifelerinde sen de irade ediliyorsun. Bütün o umumi nimetlerde sen de irade edilenler arasındasın. Bu bana özel bir nimet diyemezsin. Aynen o umumi davet örneği gibi o davette sen de davetlisin ve sen de kastedilmiş birisin. Ancak o umumiyette hususiyet de maksuttur. Binaenaleyh eşhas, şahıslar o umumi inamda kastedilmediklerinden o nimetlere karşı şükretmeye mükellef olmadıklarına zehab etmek hatadır. Ben burada davetli değilim, ben irade edilmedim gibi bir şeyle, düşünceyle o nimetlere şükretmemek hatadır. Evet, 4 tane ilem okuduk ve en başa dönersek aslında bu nedenlerle mazide birçok nimetin şükrünü eda etmiyoruz. Hususi nimetleri nimet görüp umumi nimetleri nimet görmüyoruz. Umumi nimetlerde kendimizin kastedilmediğini varsayarak yine onlara şükretmiyoruz. Umumi nimetler herkeste var diye kıymetsizliğine hükmediyoruz. Bilakis ehemmiyetli olmalarına karşın ve şükrü daha çok hak etmelerine karşın.
Birçok umumi nimette şükrü eda edemiyoruz. Dolayısıyla mazide etmediğimiz çok şükür var. Bunların kazasını etmemiz lazım. Bu kazayı ederken de yine ilk ilemde olduğu gibi o üç suali kendimize soralım. Manevi olarak bu farkındalığı yaşadığımız anda aslında bir nevi şükrün kazasını etmiş oluyoruz. Belli bir yaşa kadar hepimiz gelmiş durumdayız. Maziye dönüp şunu sormak lazım. Ne ile bu nimetlere müstahak oldum? Ne karşılığında? Ne yaptım da bu nimetler bana bahşedildi diye sorup bu farkındalığı yaşadığımız zaman aslında hiçbir şey yapmadığımız cevabını da verip hiçbir şeyin karşılığında bu nimetlere vasıl olduğumuzu derk ettiğimizde, anladığımızda, o umumi nimetleri de düşündüğümüzde aslında manen o şükrünü eda etmediğimiz nimetlerin bir nevi kazasını yapmış oluyoruz. Cenab-ı Hak bu noktalarda gaflet etmeyip yaratılış amacımızın en mühimmi şükür noktasında bu vartalara düşmeden hem hususi nimetlerin hem de o ademden vücuda çıktıktan sonra bütün mazhar olduğumuz o umumi nimetlerin şükrünü eda edebilmeyi, en azından o farkındalığa sahip olabilmeyi nasip eylesin hepimize. Bu noktada dersimizi bitirmiş olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.